Oyunda sıfırdan başlayıp aşama aşama ilerledikten sonra milyarder olmaya çalışıyoruz. En hızlı para kazanma taktikleri, birbirinden güzel arabalar ve çok daha fazlası sıfırdan milyara başlıyor. İlk bölümde amacımız hesap oluşturmak. Yeni Dacia'yı modifiye ederek satmaya çalışacağız. Rally çizim yapmaya çalışacağım. Bu seriyi her gün atmaya çalışacağız. Bakalım kaç günde bitireceğiz bilmiyorum ama bağımsız da izleyebilirsiniz. Hiç problem yok. Her bölümde farklı bir olay yapacağız çünkü. Daha fazla uzatmadan eğer car parking istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi bakalım başlayalım. İlk bir hesabımızı oluşturalım çünkü World Sale'e giriş yapmak istiyorum. Hesabınıza giriş yapın, e-postanızı doğrulayın, sürücü rütbesine ulaşın diyor. Hemen bu işlemleri yapalım. Sıfırdan bir hesapla kayıt olalım. Evet, hesabımız oluştu. Şimdi hemen ilerlemeyi kaydet. Buradan e-posta onayı göndere tıklayacağım. Bu World Sale için önemli. Evet, mailimiz de doğrulandı. Sürücü rütbesine ulaşın diyor. Şu an rütbemiz beginner, yani başlangıç sürücü. Bundan sonra mıydı, bir sonraki miydi bilmiyorum. Artık günlük görevler falan da açıldı. Bunları da yapacağım. Şimdi ilk gün ödülümüzü alalım. Burada artık her gün almaya başlayacağız. Bakalım kaç günde final yapacağız. Şu hesapları da hemen takip edelim. Evet, ismimiz S M olsun. Sıfırdan milyara olarak S M güzel. Şu an beta'dayız. Çok fazla kullanıcı yok. Bu bir eksi. World Sale açılacak mı onu merak ediyorum. Şimdi odalara girelim. Hediye kutusu toplayayım. Klasik. Aklıma gelen tüm hediye kutularını toplayacağım bu arada. Evet, şu anda altı yüz on dokuz bin oyun paramız oldu. Dacia'yı alabiliyoruz ama üzerine modifiye yapamıyoruz. O yüzden bir tık daha hediye kutusu toplamamız lazım. Şuradakileri de topladığımda istediğimiz şey olacak zaten. Kaç kutu yapmışız? otuz üç tane kutu yapmışız. Güzel. Bunu aslında yapmamın iki sebebi var. Biri tabii ki para. İkincisi de level atlamak. Her biri birer görev sayılıyor biliyorsunuz. Şöyle hemen profilimize baktığımız zaman hemen burada yirmi beş tane topladığımız için iki rütbe vermiş. Şu an bize beş rütbe lazım. Kaldı üç rütbe. üç tane daha görev tamamlarsak bir üst levele atlayacağız. Şimdi burada iki tane daha hediye kutusu var. Bunları da aldığımızda yeterli olur diye düşünüyorum. Bir de aklınızda şey takılmış olabilir. Para sınırımız biliyorsunuz elli milyon. Biz nasıl bir milyara kasacağız? Şöyle düşünün. Bir tane çizimli araba, güzel çizimli araba kırk elli milyona satılıyor. Biz elli milyondan varsayacağız. Bir tane değil, üç tane değil, beş tane değil, on tane değil, yirmi tane çizimli arabamız olursa toplam değeri hesabın bir milyar oluyor. Biz de yirmi tane çizimli araba almaya çalışacağız. Evet, yedi yüz yirmi dört bin para, iki başarım. Ha, driver oluyormuşuz lan hemen zaten. Tamam. Bundan sonra driver'mış. Güzel. üç tane daha görev yapmamız lazım. Onu da yaparız zaten. Merak etmeyin. Hemen buradan yeni arabalardan Dacia'mızı alalım. Eee, beş yüz kırk bin oyun parası. Hemen alalım. Ya biraz coin'imiz olsa direkt body kitlerini takardık. Ama coin'imiz yok. Mecbur.
Coinsiz bir şekilde yapacağız. Tamam, internette bir tane buldum zaten. O da bu. Bunu yapacağız. Alttaki çizgilerden başlayalım. Arabamız beyaz zaten. Çok çirkin bu arada. Ama biz para kazanmak için yapıyoruz. Bir tane çizgimizi buraya şöyle azıcık kalın. Aynısından daha uzun ve ince turuncu renkte yapacağız. Aynen, bir daha uzun şöyle. Arabayı dolu dolu yapmayı başardım. Fotoğrafta gördüğünüz gibi neredeyse aynı stickerları yaptım buraya. Logolar aynı, sponsorluklar aynı. Sadece arkasını bilmiyordum. Arkası da rastgele bir şekilde yaptım. Çünkü satarken zaten ön tarafından göstereceğiz. Ön logosu varmış gibi bir tane de Dacia yazalım bari de logo varmış gibi gözüksün en azından. Şunu da ekledik mi? Tamam. Şimdi bakalım bir pazara gidelim. Satılacak mı? İlgi görecek mi arabamız? Bakarız. Bu arabayı satmak için yaklaşık olarak bir saatimi harcadım. Yalan söylemiyorum. Başta hedefi çok yüksek tuttum. yirmi otuz milyona kadar çıktık ama kimse satın almadı. Ben de arabanın rengini değiştirdim. Camlara bir şeyler ekledim. Farklı farklı varyasyonlarını yaptım. Ve en sonunda sadece on milyona satabildik. Ve uzun uğraşlar sonucunda arabamız satıldı. Çok uğraştım. Beta'da olmamızın da büyük etkisi var. Rengini falan da değiştirdim ama ve lakin neyse. on milyon oyun parası yapmayı başardık. otuz kırk milyonlardan on milyona düşürdük arabayı. Yapacak bir şey yok, satılmıyor. Ve burada dandik arabalarımız var. Bunları neredeyse bedava paraya aldım. yüz, iki yüz, üç yüz paraları aldım ama galerimizde dursun. Evet, şu an hala iki başarımımız var. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bir tane pahalı araba almak istiyorum. Pahalı yeni olsun. O bizim şu anlık görev yapmak için kullanacağımız araba olabilir. Ferrari olabilir. Hem tasarım da yaparız. Kolay da satarız zaten. Satın alıyorum iki milyona. H P'sini de yükselteceğim. Şu turbosunu, murbosunu hepsini alalım. Artık şu World Sale'i açmak istiyorum. Sürücü rütbesine ulaşmak istiyorum. O yüzden hem buradaki görevleri yapacağım. Şu tüccar görevini yapabiliriz. yirmi beş coin veriyor. Çok oyunculu da üç tane araba satmamız lazım. Bir tanesini sattık. Hemen şunları bedavadan satalım. Evet, şöyle bir liraya satıyorum. Alın kardeşim, görev yapacağım. Görev. Hemen hemen. Al geç. Sonunda. Evet, bir görevi tamamlayalım şununla beraber. Şu da satılsın. Evet, hemen satıldı. Bir görevi tamamlayalım. Sağ üstte de görüyorsunuz. Şimdi diğer görevleri hızlı bir şekilde yapıp geleceğim. Zaten bunlar basit. Bunları hemen tak tak yaparım. Evet, gördüğünüz gibi tüm görevler tamam. Herhangi bir problem yok. Başarım almadık. Almışız. Bir saat oynama başarım almışız. Ben çok daha fazla oynadım bu arada. Yalan söylüyor bu. Şimdi benzin benzin bir şeyler dolduracağım. Bunlarla beraber iki görev daha yapmış oluruz. Ve World Sale açılır artık, dünya satışı. Evet, başarım aldık. yirmi beş kez tamir ettirin. Son bir başarım kaldı. Aa, onu da almışız. Tamam. Direkt rütbe. Oğlum hani beş kalmıştı driver için. on beş diyor şimdi. Bug parking bug oldu. World Sale açmayı başardık. Sadece beta'da olduğumuz için genel olarak kapalı.
Evet, arabayı tasarladım. Rengi falan gayet hoş oldu. Tasarımı da fena değil bence. Ben beğendim. Vallahi bir beş milyona falan okuturuz gibi geliyor bana ama bakalım. Ya bir dur Mehmet Ali ya. Bir saniye oldu ya. Ve aracımız satıldı. Hemencik satıldı. Güzel güzel güzel. on milyona koysak öyle de satılacaktı büyük ihtimalle ama çok iyi. on dört milyon paramız oldu. Ensar'ın. Aa, bedava bedava bedava. Ya bu değil ya. Ben Ferrari bedava zannettim. Bak Ensar'ın arabasının tasarımını değiştirip güzel bir şey yapabiliriz. üç milyona satıyor. Yine biraz uğraşıp arttırabiliriz. iki milyon desek üstüne yazı falan yazacağım. Tamam. iki milyon alıyorum arkadaşlar. iki milyon alıyorum. dokuz yüz elli sekiz H P. iki milyon aldım. Al sat al sat yapmaya devam. Bu şekilde gelişeceğiz. Aynen. Bu şekilde bakalım satmayı deneyelim. Bunu da beş milyona koysak okey olur bence. Böyle böyle kar elde ediyoruz. Evet, beş milyona satışa koydum. Şöyle kilitleyelim. i sekiz var şöyle ucuz. Aha dört oğlum hile, <laughs> hile miyim lan? dört yüz bini aldım mı? İşte bu. Ne oldu? Arkadaşlar vallahi kurgu değil derken aracımız da satıldı. Çok iyi. Bir anda bir sürü şey oldu lan. Kayıttayım değil mi? <laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. on yedi milyon paramız oldu. Artı bir de dört yüz bin liraya i sekiz aldık. bir liraya bir araba ne oluyor kardeşim, ne oluyor? Kafayı yedim. Sen de ucuza gel, sen de ucuza gel. Sen de on lira. Bedava. <laughs> Ha, yok otuz milyon. Hemen şu i sekizin rengini ayarlayalım. Fakirlik kısmı biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Onu yapacak bir şey yok. Fakiriz sonuçta. Ama merak etmeyin, bir anda zengin olacağız. Ve zenginliğimiz katlanarak gidecek derken i sekizde satıldı dört milyona. Evet, böylelikle ilk bölümde yirmi bir milyon oyun parası yaptık ve elli coin'imiz oldu. Bir dahaki bölümün hızlı gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.